Dediniz ki AHM'ye başvuramıyorum.
Hiç hukuk yolu tüketilmediği için
4-4,5 yıl sürenin geçmesi gerektiğinden bahsettiniz AHİM'in.
AİHM'in aradığı asgari süre o yüzden ondan.
Ama siz dediniz ki 5 yıldır devam ediyor dediniz. Süre dolmadı mı?
1 Ocak'ta 5 yıl olacak. Yılbaşında 5. yıl. 5. yıla yaklaşıyor dedim. Yani şey okursanız orada 5.
He.
yıla yaklaşmaktadır diyorum yani.
İsmet Bey, peki şu anda dava ne aşamada? Yargıtay aşamasında herhalde.
Ya işte dedim ya 8 aydır bana 11 yıllık ceza verdiler bakın. 11 yıllık ceza verdiler fakat Yargıtay aşamasına geçilemiyor.
Ceza.
Yani şimdi siz gördünüz mü 11 yıl hapis cezası alıp da bir ortalıkta dolaşan bir adam gördünüz mü? Göremediniz. Niye göremediniz? Çünkü onlar da biliyorlar ki Yargıtay bu kararı bozacak. Yani çünkü ben duruşmalara bisikletle gidiyorum. Ben de kaçma şüphesi herhangi bir şey yok ki. Soyadımız Çakıcı da değil. Tuncer, İsmet Tuncer yani
Peki İsmet Bey, bu 11 yıllık cezayı ne? Hangi suçtan verdiler size?
Bakın hakimi sahte evrak hazırlamaya azmettirmek diye bir suç yaratıldı. Zaten gayri ciddi bir iddia bu. Yani bir
TCK'da hangi maddeleri görünüyor?
azmettirmenin genel hükümleri var. 64. madde anlamında işte azmettirmenin hükümleri var. Fakat imar kanunundan doğan bir dava. Yani bir cumhuriyet savcıları imar kanununda görevli ve yetkili değiller ki.
Ha.
Bu kadar komik bir iddia. Bunlar da biliyorlar. Yani beni yargılayan mahkeme de şey yapıyor, biliyor. Bakın çok tuhaf bir şey oldu. Siz hiç Ağır Ceza Mahkemesi'nin kapatıldığını gördünüz mü Cumhuriyet tarihinde? Bakın o da oldu. Yargılandı, mahkemeyi kapattılar.
Şimdi Kayseri'de mi görülüyor da?
İşte dosyalar şimdi Kayseri Ağır Ceza Mahkemesi'ne devredilmek üzere. İşte o rutin işlemler var ya. Dosyaları haydi böyle buğday şey yapar gibi. Bakın Mart'tan beri dosyam şeyde bekliyor. Hani hepsini.
Peki efendim, neden size böyle bir şey yapıldı? Yani siz tek misiniz?
Şimdi benim haklılığım hayır. Benim gibi çok insan var. Bakın Bayrampaşa eski cezaevi savcısı Necati Özdemir var. Yani o savcının ne kabahati vardı? Onu da meslekten çıkardılar. Önce emekli ettiler. Arkadan meslekten ihraç ettiler. O da avukatlık yapamıyor. Aynı benim gibi.
Yani neden siz peki?
Pardon. Alo. TGRT miydi? Bekliyorum ben. Nasıl apartman önünde? Ben
İsmet Bey.
Adalet Sarayı'ndayım ben şeyde. Sultanahmet Adliyesi önündeyim ben.
Greve.
Açlık grevi işte şeye gideceğim. Bir avukat arkadaşımın şimdi bir öz eleştiri yapmak lazım. Bakın arkadaşlar. Ordudan ihraç edilen, bakın ordudan ihraç edilen subaylar, astsubaylar noktasında AKP hükümeti çok duyarlı. Bakın Sayın Başbakan, Sayın Savunma Bakanı sürekli muhalefet şerhi veriyor. Ben bunu destekliyorum, doğru, böyle yapılması gerekiyor. Ama aynı tavrın nasıl yaş kararları yargı denetiminin açılması gibi şeyin de açılması lazım. HSYK kararlarının da yargı denetimi açılması lazım. Arada bir özdeşlik var. Açlık grevine gelince Mazlum Der zamanın yetersizliğini öne sürdü. Bana böyle bir gerekçe sürdü. Şimdi ben de diyorum ki bakın 3'er aylık dönemler halinde bunu ben tekrarlayacağım. Yani şimdi 3 gün başlayacağım. Sonra 7 gün, sonra 10 gün.
Bir yıl sonra sınırsız hale dönüştüreceğim bunu. Yani gerekli...
Tamam, bugün kaçta başlayacak?
Bugün birazdan avukat arkadaşımın ofisine gideceğim. Ben mekan bulamadım. Bakın İnsan Hakları Derneği açlık grevlerine karşı olduğunu bildirdi. Yani onlar bir tavır değişikliği almışlar. Ona da saygı duyuyorum. Yani kimseye ben zorla başkasının mekanına giremem. Herkes benim gibi düşünmek zorunda da değil. Açlık grevi sırf bana özgü bir eylem de değil. Yani belirli aşırı solun onların yaptığı eylem de değil.
Anlıyorum.
Bakın edebiyat tarihini inceleyin.
Hı.
Gogol de açlık grevinden ölmüştür. Yani o muhteşem eserleri yazan, müfettişin yazarı, Rus yazarı Gogol açlık grevinde ölmüştür. Veya Mahatma Gandhi'ye bakın, şeye bakın. Yani bunu böyle belirli bir marjinal grupların eylemi olarak lanse edilmesi de yanlış. Açlık grevi çünkü açlık sınırına girdik. Bakın ben hakkım olan maaşları alamadım. Yani 4 yıldan beri şu yapılabilirdi.
Anladım.
Bana 3'te 2 maaşım verilebilirdi. Ceza yargılamam devam ederdi. Mahkum olursam o zaman meslekten çıkartılırdım. Maaşım da kesilirdi.
Maaşını da geri alır.
Ama şöyle bir kaba bir tavır var yani. Maalesef bizim devlette bu Ecevit döneminde bir kararname çıkartıldı biliyorsunuz. Önce diyorlar memurlarımız görevine son verelim. Gitsinler idare mahkemesinden karar alsınlar. İşte biz o iade edelim. Yani bu şark kurnazlığı. Yani ben bunu şark kurnazlığı olarak görüyorum. Yani biz de tabii ben de onu simgeleştiriyorum. Yani bu açlık grevi benim bireysel bir açlığım da değildir. Yani inanın Türk toplumu hukuka ve adalete aç. Bunu böyle algılamanız lazım. Bu benim bireysel sorunum da değil. Gidin içeride dinleyin. 10 yıldır, 15 yıldır ceza yargılamaları devam ediyor. Manisa davası zaman aşımına dolmasına birkaç gün kala sona erdirilmedi mi? Değişik askılarla. Yani artık yargının özgürleştirilmesi lazım.
Evet, öyle oldu.
Bakın yani Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun Başkanı, Adalet Bakanı ve Müsteşar o kuruldan çıkarılmalıdır. Gayet basit. Yargı yargıçlara bırakılmalıdır. Yani nasıl kuvvetler ayrılığı varsa yargı kurumunun
Ya duymuyorum o zaman.
Hayır, şunun için sordum ben.
içinde
Eğer bugün açlık grevine başlayacaksa oraya da gidelim, orada da sizi
Ali Oktay nereden soruyor?
tabii.
çekelim diye. Onun için yani saatini biliyor.
Ben adresi yazmıştım ben önceki.
Adres biliniyor da saati bilinmiyor.
Ben adresi bir daha vereyim. Yazın isterseniz. Benim bir
Şunu bir alalım cevabını da hanımefendi.
Evet.
Şunun cevabını bir alalım da ona göre.
Ya arkadaşlar niye arkadan soruyorsunuz ya?
Arkadaşlar soruları şöyle önden sorun çünkü arkaya bakıp konuşuyor.
Arkadaşlar niye arkadan soruyorsunuz?
Şöyle önden sorarsanız bize bakıp konuşur.
Yani şöyle sorun.
Siz AKP AK Parti'nin adaletine güveniyor musunuz Sayın Savcı?
AKP'nin adaleti diye bir kavram olamaz. AKP'nin adaleti diye bir şey olamaz. Ancak AKP'nin Adalet Kalkınma Partisi olarak adalet şeyini kullanma hakkı vardır. Adalet hiçbir partiye ait değildir. Adalet Tanrı'ya da ait değildir. Adalet insan elleriyle, yeryüzü adaleti varsa yeryüzü adaleti yeryüzü adaletinde dağıtılır.
Peki
Diğer adalet ise mahkeme-i kübrada dağıtılır. O da başka, o ayrı bir konu. Teolojik bir konu.
bu Ağır Ceza Mahkemesi'nin kapatılmasında size verilen cezanın haksızlığından dolayı olmuş olabilir mi? Adalet Bakanı
Ben bilemiyorum. Yani şimdi şey var. Yani şöyle bir paranoya teorisi vardır ya. Yani birilerinin sürekli peşinde olması sizi paranoya haline sokar ya. Yani bunlar da bana biraz paranoyakça diyeceğim ama yani mahkemenin kapatıldığını ben hiç duymadım yani.
Onu ben karar veremem.
Türk toplumunun adalete aç olduğunu ifade ettiniz. Acaba Türk toplumu adaleti temin etmek için, talep etmek için girişiminiz gibi herhangi bir girişim başlatmış mıdır?
Çok güzel bir soru işte. En iyi soru buydu. Musa Bey'in zekasını da gösteriyor. Bakın Belçika'da bir hakim görevden alındığı zaman 500 bin kişi. Bakın Türk çocuklarına tecavüzün de olduğu bir ceza davasında Belçika'daki sivil toplum örgütü o kadar duyarlı ki hakimin görevden değiştirmesi nedeniyle 500 bin kişi. Bakın Belçika'nın nüfusunu düşün. Yani 4 milyon 5 milyon küçük bir 500 bin kişi yürüyüş yaptı. Yani dediler ki adaletten elinizi çekin, bağımsız yargılama olsun. Yani dolayısıyla bizim halkımızın da bunu talep etmesi lazım. Ben bunu aksiyonel adalet diyorum. Yani ben adliye önünde oturma eylemi de yaptım. Yani adalet tanrıçası Temis'i bekledim mesela. Eksi 20 derecede adliyenin önünde. Dedim ki belki adalet tanrıçası yeryüzüne yeniden gelir. Yani Yargıtay'ın önünde var ya bir adalet tanrıçası.
Şey, işte kusura bakma, program başlatacağız.
Eylem. Eylem.
Sizi şey yapmış olmayalım diye.
Ege.
Evet, peki daha sonra görüşmek dileğiyle.
Tamam.
Ha, başka bir sorum da
Tamam.
Peki neden siz yani böyle bir haksızlığa maruz kaldınız? Yani sizin farklı güvendeyiz. Neden başkası başına
Ya şimdi Türk halkına şöyle bir şey yapılıyor. Bakın. Ya nasıl Yüksek Askeri Şura kararlarıyla 50 tane 60 tane subay astsubayın görevine son verildiği zaman deniliyor ki işte bak biz laikliğin güvencesiyiz. İşte laiklik karşıtı eylemleri biz hemen şey yapıyoruz. Ordudan ihraç ediyoruz. Dolayısıyla adalette de şöyle bir kaba bir terimleme var. İşte biz aramızdaki çürük elmaları ayıklıyoruz. Alakası yok yani. Alakası yok. Yani sözde bizi meslekten ihraç edip kamuoyuna karşı bakın biz yargı içinde işte olayların üzerine nasıl gidiyoruz? Güngör Mengi'nin yazısını inceleyin. Benim tutuklanmam hemen ertesinde. Böyle bir yaklaşım var.
Sayın Savcı,
Yani benim üzerimden politika üretiliyor işte.
biraz önce basın açıklamasında söylediğiniz çok güzel bir söz var.
Yani buna kalmasın. Hı hı.
Onu biz alamadık.
Evet.
Çok arkadaş yeni geldi.
Hı hı.
Onu bir daha söyler misiniz?
Hangisi?
Dünyanın en yavaş yavaş aracıyla. Onu bir daha söyleyin kameralara.
Ha yani. Tamam. Tamam. Yani bu bisiklet simgesini, aksiyonel adaletten bahsettim ya. Dünyanın en yavaş yargısına karşı dünyanın en yavaş ulaşım aracıyla gitmek yaraşır diye düşündüm. Yani İstanbul'dan Kayseri'ye 10 günde gitmemin altındaki yatan amaç budur. Çünkü bisiklet çok yavaş giden bir araçtır. Türk yargısı da çok yavaş çalışıyor.
Kanun ile gitmeniz daha doğru olmaz mıydı?
Bunu İşte onda şey var. Karayolları Trafik Kanunu'nda Musa Bey şey var. Kanunlar giremiyorlar otoyola. Öyle. <laughs> Yani şey, tamam.
Ya arkadaşlar bir açıklama da orada bekliyorum. Mümkünse
Ben
Evet, evet arkadaşlar.
İsmet Bey bayağı
tamam.
Evet.
açıkladı. Bir görüntü alalım.
Şu İnternette de şey var. Savcı İsmet Tuncer Yeşilhisar. Google'a girdiğiniz zaman basın haberlerinin hepsi var zaten. Basın açıklamalarının hepsi şey, internette var. Şimdi 24 Kasım 1999 günü eşimin İngilizce öğretmeninde olması nedeniyle 24 Kasım törenlerinde bulunmak için görev yaptım. Yeşilhisar Adliyesi'ne geri döndüm. Yeşilhisar Kayseri'ye.
Göreve daha döner dönmez, başlar başlamaz Yeşilhisar Telekom Baş Teknisyeni Mustafa Bey benim odama geldi. Dedi ki savcım dedi şeyi duymadınız mı? İlçe dedi Teksas'a dönmüş. Şimdi ben şaşırdım böyle bir benzetme yapınca ilçenin Teksas'a dönmesi, hani biraz argo tabirle. Dedim ne oldu? Dedi bizim telekomcu arkadaşlar dedi gözaltına alındı, senin haberin yok mu? Dedim mümkün değil, nasıl olur? Benim dedim <laughs> duymamam dedim çok enteresan. Bunun üzerine meraklandım. Telekom teknisyenlerini Tuncay Avuloğlu ve Eyüp Bucak'ı odama çağırdım. Akabinde de onları gözaltına alan Yeşilhisar Emniyet Amiri Muharrem İlbay'ı yüzleştirme maksadıyla savcılıktaki odama çağırdım. Olayı reddetmedi başkomiser. İlginç geldi. Yani kabullendi hemen, dedim böyle böyle bir işte gözaltına alma olayı varmış. Savunmasını şöyle yaptı. Ben arkadaşlara çay içirdim dedi. Tabii ben arkadaşlara çay içirdim ifadesi çok manidar bir ifade. Bu sefer ben de tabii olayın doğruluğunu bir kere daha anlamış oldum. Bunun üzerine başkomiser paniğe kapıldı ve odamı terk etti. Onları gözaltına aldırtan Yeşilhisar Kaymakamı Süleyman Tapsız'ın yanına çıktı. <laughs> Daha sonraki gelişmelerden şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Başkomiser, 35 yıllık bir başkomiser. Kaymakama diyor ki sen diyor benim başımı belaya soktun. İşte adamları biz gözaltına aldık. Şimdi diyor savcı ikimize de soruşturmaya başlamış.
Oradaki usulsüzlük neydi sizi sinirlendiren ya da sinir değil artık siz hukuk adamısınız.
Tabii.
Yani oradaki usulsüz olan neydi?
Şimdi anayasamızda Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu'na ve Polis Vazife ve Selahiyetleri Kanunu'na göre bir kişinin hangi hallerde özgürlüğünün kısıtlanacağı belirtilmiş. Yasada hiçbir şekilde kaymakamın evine bedava telefon bağlatılmadı diye kişilerin gözaltına alınması diye bir şey söz edilemez. Yasada bunun yeri yok. O kişiler kaymakamın evine ücretsiz telefon bağlamadıklarından bahisle gece yarısı evlerinden alınıyor ve karakola çekiliyor. Yani bunun yasadaki özgün anlamıyla ifadesi şu: özgürlüğü tahdit suçu. Ortada herhangi bir hakim kararı yok. Hakim kararı olmadan insanların gece vakti evlerinden alması ne olabilir? İşte suçüstü hali olabilir. Kaçmakta olan bir suçlu vardır. Onun peşinden takip edilir. Bir eve girer, yakalanır. Bunlar ayrı. Fakat olayda bunların hiçbiri söz konusu değildi. Dolayısıyla üstelik kamu görevlisi de olan bu kişilerin yine devlet yetkisini kullanan başka bir kişi tarafından ve sözde İlçelerde insan haklarını da şu anda korumakla görevli olan bir sıfata haiz bir kişi tarafından haksız bir şekilde nedensiz yere gözaltına alınması bir defa insanın tüylerini diken diken etmesi lazım. Bırakın savcı da bir insan olarak. Dolayısıyla olayın doğruluğunu da araştırmak için, vehametini, doğruluk derecesini araştırmak için ben olaya müdahale ettim. Ve bu kişiler de size anlattığım bu olayı Yeşilhisar Asliye Hukuk Mahkemesi'nin 2010 esas sayılı dosyasında yeminli tanık ifadesine dönüştürerek kamuoyuna sundular. Yani size anlattığım husus bir mahkeme tutanağıyla sabit olan bir husustur. Benim anlatımımdan daha ziyade belgeli bir husustur.
Evet. Peki bu arada bir de şey vardı, bir kız kaçırma davası vardı yine sizin önünüze gelen. 2 yıldır hani işleme konmamış bir hikayeydi. Çok kısa onu da alabilir miyim İsmet Bey?
Doğru. Şimdi bu konuları basında ilk ortaya çıkan Yalçın Bayar, Hürriyet Gazetesi'nden Yalçın Bayar. Bu konuda Yalçın Bayar'ın köşesinde dile getirildi. Şimdi Yeşilhisar ilçesinin Araplı köyünden Ahmet Çelik adlı bir vatandaşın kızı kaçırılmış 1998 yılında. Benim ilçede görev yapmaya başladığım zamandan önceki bir tarihte bu adamın kızı kaçırılmış. Aradan nereden baksanız 2 yıla yaklaşık bir süre geçmiş. Yine Kasım ayında, yani Kasım 1999'da ilçeye görevimin başına döndüğüm sırada bana bir telefon ihbarı geldi. Dediler ki biz ilçe jandarma bölük komutanını şikayet etmiştik. 2 yıldan beri bunun hakkında olumlu veya olumsuz herhangi bir işlem yapılmadı. Hemen ertesi günde o kişilerin Yeşilhisar Cumhuriyet Başsavcılığına verdiği dilekçenin fotokopisini ele geçirdim. Benim masama bırakılmıştı. Dilekçede aynen şöyle şunlardan söz edilmekteydi. Yeşilhisar İlçe Jandarma Bölük Komutanlığı'na gittiğimizde bize resmiyete uygun olmayan davranışlarda bulundular. Jandarma Bölük Komutanı dedi ki, şimdiye kadar beni şikayet ettiğinizde ne oldu? Para vereyim gidin Amerikan Başkanı'na beni şikayet edin. Şimdi bunun yasadaki tanımı şu, yasadaki karşılığı şu. Bu keyfi bir muamele. Efradı sui muamele dediğimiz bir kavram. Yani kızının kaçırılması, kızının kaçırılan bir kişi kızının bulunması için bir kamu görevlisine müracaat ediyor. Fakat böylesine bir davranışla karşılaşıyor. Bunun olayın doğru olup olmadığı ayrı bir konu. Önemli olan burada sistemi açıklayayım. Türkiye'de jandarma komutanları ve emniyet amirlerinin yargılanmaları aynı hakim